Kova ve yükselen kovalar arkadaşlar merhaba. Şimdi ayın yirmi üçüne kadar gündeminiz çok yoğun, çok koşturuyorsunuz. Sorumluluklarınız artıyor, bir yere gidip gelmeniz gerekiyor, sağlıkla alakalı gündemleriniz var. Çok çok uğraştığınız bir döneme giriyorsunuz. Hayırlı olsun diyelim. Ayın üçünde bir dolunay var arkadaşlar. Bu önemli çünkü sizin bilinçaltı konularınız aktif olacak. Lütfen ve lütfen bu dolunayda bazı şeyleri hatırlayabilirsiniz. Bazı bastırdığınız duygular su üstüne çıkıp bunlar şifalanmak istiyor. Ya da atladığınız bir hastalığınız vardır, üzerine düşmediğiniz bir hastalık vardır. Bunlar gündeme gelebilir. Bunlarla alakalı sistem sizden çözümler istiyor. Ya da arkanızdan çevrilen işleri duyacaksınız ve göreceksiniz siz sevgili kovalar. Ayın yirmi üçünden sonra gündeminizde ilişkileriniz var. İkili ilişkiler. Evleniyor olabilirsiniz, yeni bir ortaklığınız olabilir. Yani yeni bir şeylere imza atıyorsunuz ya da olan imzalarınızdan vazgeçiyor olabilirsiniz. Boşanmak, ayrılmak da buna dahil. on Temmuz'da arkadaşlar Mars Başak Burcu'na geçiyor ve sizin ortak kazançlarınızı hareketlendirecek. Yani para alma vermeniz, işte oralarda yenilikler olabilir, yeni kazanç kapıları açabilirsiniz. Kredi başvurmuşsunuzdur, o çıkabilir. Yani ödemelerinizi, alma vermenizi disipline ettiğiniz, düzene soktuğunuz, buralarda mücadele ettiğiniz bir zamana giriyorsunuz. Ayın on sekizinde ise arkadaşlar düğümler burç değiştiriyor ki bu çok kadersel olaylar yaşayacağımızı gösteriyor. Bununla ilgili ayrıca bir video çekiyor olacağım. Fakat siz e, ticaret hayatınızla, eğitim hayatınızla bu değişimi kadersel olarak yaşayacaksınız. Kardeş ilişkilerinizle bilginiz olsun. yirmi dört Temmuz'da Venüs retro yapıyor Aslan Burcu'nda. Bu diğer önemli konumuz ve siz bu retroyu ikili ilişkilerde yaşayacaksınız. Lütfen ve lütfen eşinizle olan problemler ortaya çıkacak. Kendinizle ilgili bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Eşinizde bazı güvensizlikler yaşayabilirsiniz. Bu alanlarda Eylül'e kadar dikkatli olmanızda fayda var.